While I'm with my girlfriend.
Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte kanalımızın ilk videosunu çekmekteyiz ve şöyle bir şey söyleyeceğim. Ali bize meydan okumuş ve bugün o meydan okumanın geri dönüşünü vereceğiz. Kendisi en son yanlış hatırlamıyorsam 39-40 kelime, arkamda konuşuyor. 40 kelime yapmış. Şimdi biz 40 kelimeye geçmeye çalışacağız. İnşallah geçebiliriz. Hadi başlayalım. Şuraya tıklıyoruz. 1, 2, 3 başla.
Ve 24 yaptı.
<laughs> Şimdi son bir kez daha deneyeceğim, hadi. Son arkadaşlar, bir kez daha deneyelim. Bakalım şimdi yapabileceğiz mi? Hadi. Oğlum Ali, geçeceğim seni, sen izle bak. <laughs> Oğlum dur. Dengemi bozma. Evet arkadaşlar, hadi hadi. Karşı. Sen kime meydan okuduğunu bilmiyorsun.
Bir yok yapamaz. Bir hızlı olma.
Ne lan?
Bence 30 yaptı.
İyi hadi kardeş, yapacağım bu sefer.
31 yaptım. Aa 28. <laughs>
Demek her seferinde 4 koyuyorsam çok koyarım bu sefer. Bir dahaki sefer hadi sana. Bu videoyu ikinci defa çekeceğim ve bu meydan okumaya geçeceğim. Öncelikle elimi biraz hızlandırmam lazım. Arkadaşlar ilk videomuz kısaydı. Neden kısaydı? Şöyle söyleyeyim. Bugün Ali ile birlikte bu meydan okuma videosunu çekeceğiz diye Ali benim yanımda şu an. Bir dahaki sefere meydan okumayı inşallah alacağım. Ki şöyle bir sözüm olsun size. Bundan sonra videolarımız daha uzun olacak ve arkadaşlar Ali de şu an yanımda. Onunla birlikte CSGO, ETS ve Payday 2 gibi oyunlara başlayacağız.
Umarım bu videoyu beğenirsiniz ve kanala abone olup bizi takip edersiniz. Bundan sonraki zamanlarda umarım görüşeceğiz sizinle.
Beyler bu arada ben bir şey ekleyeyim. Recep bize meydan okudu. İngilizce challenge dedi. Ve beni burada 3-4 farkla geçti ve İngilizce challenge dedi. En yakın zamanda ben de Harun'la bu videoyu çekeceğiz. Bakalım geçebilecek miyiz o godoşu. Neyse Harun sana salıyorum.
Recep ve Ali'nin kanalı altta aşağıda linki bulunur açıklama kısmında. Beraber aynı isimle 3 kanal olarak devam edeceğiz. Tek kanaldık, ayrıldık. Recep tek kanalı kendine doğru çevirdi. Şimdi biz de iki kanal açıp böyle kendi istediğimiz videolar ve serilere göre devam edeceğiz. Umarım arkadaşlar beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere. Bay bay.